İşleri doğru düzgün anlamamız gerekiyor. Garip garip işler dönüyor yani ahir zamanda. Ehl-i sünnet itikadi sürekli zarar görüyor bu durumdan. Ehl-i sünnet hocalar, ehl-i sünnet... Hep olanlar farkında mısınız? Ehl-i sünnet üzerinden dönüyor bütün işler. Niçin? Çünkü son dönemde şeytanın hangi projesi aktifti?
Ilımlı.
Ilımlı Ehl-i sünnet projesi. Ki buna binaen doğu taraflarında da bir takım hocalar çıkıyor. Şöyle söyleyeyim. Nasıl ki bizim ilahiyatlarda okuyanlar Mutezile'ye kayıyor. Ayet hadis inkarcısı olup çıkıp gidiyor bir yerden sonra, değil mi? Çoğunlukla öyle, çünkü ana akım şey öyle bizim ilahiyatlardaki Mutezile bidat şeytanı yetiştirir genel e, şeyde. Yurt dışına gidenler de gittikleri ülkeye göre farklı şeyler alıyorlar. Böyle hocalardan farklı eğitim alanlar. Mesela İran'a gidenler neye meyleder gelir? Bir bakıyorsun Şia'ya meyledip geliyor. İran'a gitmiş, orada bir yerlerde okumuş. Şiamsı şiamsı görüşler beyan ediyor burada. Hocalık yapıyor ama Arabistan'a veya Mısır'a doğru gidenlerde ne görüyoruz? Bir bakıyorsun buram buram Vehhabilik, böyle İbn Teymiyye, İbni Kayyım seviciliği.
Vahabi.
Bunlardan birisi de bak doğu taraflarına çıkan İbrahim Kaya diye bir e, birisi çıkıyor, öyle söyleyeyim. O, ne zaman fark ettim onu da söyleyeyim. üç yüz beş yüz bin takipçisi ya vardı yoktu. Onu da söyleyeyim de hani sonradan takip etmiyorum. Önceden dikkatimi çeken Allah kitap Kur'an sünnet diyenlerin ne kadar takip ettiğimi, de, denk geldiğimi bir görüyorsunuz. Kendisini hadis savunucusu olarak böyle ortaya çıkıyor. Hadisçi olarak ortaya çıkıyor ama fakat lakin kendisini ehl-i sünnet olarak lanse ediyor. Ama bir bakıyorsun hani e, İbn-i Teymiyye, İbni Kayyım atıflar atıflar atıflar, nereye gidiyorsun? Yani İbni Teymiyye, İbni Kayyım'ın görüşlerini bilmiyor musun? Ve ne diyor biliyor musun? Şöyle diyor, bak dikkat edin. E, İbni Teymiyye, İbni Kayyım'a söz söyleyeni bir kaşık suda boğasım geliyor diyor. Şimdi ehli, kendisini ehli sünnet olarak lanse etti ama ülkedeki ehli sünnet hocalarının hepsini bir kaşık suda boğmak istiyorum diyor mesela. Şimdi bu normal sağlıklı işler mi?
Hayır.
İşte ılımlı ehli sünnet, anlatabiliyor muyum? Dolduruyoruz içeriye. E, ılımlı ehli, ılıştırıyoruz. Ehli sünnetin sınırlarını bozuyoruz. Ne varsa dolduruyoruz efendim. Onu da alalım, bunu da alalım. Anlatabildim? Yani ehli şöyle gidiyor aslında. Hadisin kendisi ne hadisçi olarak lanse ettiği için hadis inkarcılarına karşı gidiyor. Hadis inkar etmeyenleri dolduruyor. Ilımlı ehli sünnet projesi. Çizgiler çok doğru değil. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? İbni Kayyım olur, İbni Teymiyye olur. Kim söylerse hani ilim ehli mi tamam başımızın üstü. Hadis inkar etmiyorsa tamam bana koymuyor diyor yani kısaca. Mantığı o. Bu perspektiften gidiyor. İyi de e, bidat ehlinin e, hepsi sadece hadis inkarcısı, oryantalist kafalı adamlar mı? Hayır. Oryantalist adam ne kadar bidat ehliyse, hadis, hadisleri inkar eden ne kadar bidat ehliyse, İbni Teymiyye, İbni Kayyım çizgisinde Selefi görünümlü Vehhabi kafalı hariciler de aynı o kadar bidat ehli. Mehmet Okuyan'ın İslam'a zararı üç ise İbni Teymiye'nin İslam'a zararı on değil mi? Adamın açtığı fitneden bak hala ne biçim oluk oluk fitne çıkıyor. Ümmeti paramparça ediyorlar. Bak Selefi görünümlü Vehhabi kafalı hariciler kimden besleniyor? Fikir babaları kim? İbni Teymiyye değil mi? İbni Kayyım, İbni Teymiyye oradan gelmiyorlar mı? E nasıl olacak bu işler böyle? Sadece hadis inkarcıları mı oluyor? Hayır, bidat ehli kimse sınırı buradan bozuyorsa da, sınırı buradan bozuyorsa da nereden bozduğu önemli değil, sınırı bozuyor. Anlatabildim mi? Bizim derdimiz sınırları korumak. Bizim tavrımız şudur. Mabedel Cüheyni'ye, Abdullah İbni Ömer Hazretleri'nin tavrı gibidir. Mabedel Cüheyni'yi anlatmıştım değil mi? Basra taraflarında ilk başta böyle fitne çıkaran adamlardan birisiydi. Bidatler çıkaran adam Basra taraflarında bidat çıkaran adamlardan birisiydi.
Mübareklerden de ikisi hac umre yapayım diye hem de bu meseleleri sorayım diye geliyordu. Hadis-i şerifte geçiyor biliyorsunuz. Bunu anlatmıştım daha önce. Derken işte birisini, bir alim birisini bularım da sorarım hani bunların fitnelerinin neymiş ne değilmiş diye geliyorlar. Karşısına da iki mübareğin Abdullah İbni Ömer Hazretlerini çıkarmış Allah Zülcelali. Abdullah İbni Ömer Hazretlerini anlatıyorlar. Ya diyorlar böyle böyle adamlar çıktı. Bir takım böyle ince meselelere giriyorlar. Kader hakkında böyle bir takım böyle münakaşalar, tartışmalara giriyorlar. Bir takım garip garip şeyler söylüyor. Kader hakkında yalan dolan işlere giriyorlar. Yani ehl-i sünnetten ayrılıp gidiyorlar. Bunu duyunca Abdullah İbni Ömer Hazretleri ne buyurmuştu? Ben onlardan beriyim, onlar benden beri. Bitti. Bu kadar. Bidat ehline tavrımız budur. Bu kadar basit. Buradan da bozsa, şuradan da bozsa, nereden bozduğu önemli değil. Sınırları nereden gevşetiyorsa, ılımlılaştırıyorsa, çizgileri bozuyorsa, ılıtıyorsa öyle söyleyeyim. Bizim tavrımız nettir. Ben ondan beriyim, o benden beri. Ne kadar isterse Uhud Dağı kadar altın harcasın, Allah Zülcelali katında onun yaptığı hiçbir hayır makbul değil. Tavrımız budur. Çok net. <clears throat> Benim bak çok basitçe anlatıyorum. Sizin de olması gereken tavrınız böyle olacak. Abdullah e, Abdullah İbni Ömer Hazretleri'nin Mabedel Cüheyni'ye karşı tavrı gibi. Bu kadar basit. Benim e, şöyle anlatayım. Kendi tavrımı daha güzel anlatayım. Daha temiz anlayın. Bak ehli bidatı sevmem. Ehli bidatı seveni sevmem. Ehli bidatı savunanı sevmem. E, ehli bidatı himaye edeni sevmem. Hadi bilmeyerek belki işler olabilir de süreklilik arz etmemesi gerekir. Anlatabildim? <clears throat> Bidat çıkaranı sevmem. Bidatı himaye edeni sevmem. Benim bakış açım budur ki zaten bunlar hadis-i şeriften de gelir aynı zamanda. Bir bakıyorsun ondan sonra şey görüyoruz. Böyle e, İbrahim Kaya Selefilerle tasavvuf ehli barışmalı diyor. Selefilerle tasavvuf ehli barışabilir mi?
Hayır.
Barışamaz çünkü temelde itikatte çatışıyorlar. Çünkü İbn Teymiyye'nin açtığı çığırdan geliyor günümüzdeki Selefiler. Hani Selefi Salihinden gelmiyor, Seleften gelmiyor. Yani e, altı yüzlerden yedi yüzlerden gelmiyor, bin iki yüzlerden geliyor. altı yüzlerden gelen bir şey yok. Anlattım ya İbn Teymiyye'nin kendi görüşlerini selefe atfederek çakma bir selefilik icat ettiğini. Nasıl barışacak? Tasavvuf ehliyle selefiler barışmalı. Ne kadar güzel. Şia ile de ehl-i sünnet barışsın. Her eve damacana. Hani güzellik yarışmasında birinci olanlara sorarlar ya. Fok balıkları ölmesin. Ya bunlar makul söylemler de değil. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Güzel bir temenni. Temenni ama altı boş. sekiz yüz senedir çatışıyorlar. Niye çatışıyorlar? Çünkü itikatte çatışıyorlar. İtikatte çatıştıkları için. Ya adamlar şu, bizim sizinle Allah'ınız bile aynı değil diyor. Adam çünkü gökte olan Allah'a hamd ediyor ya. Bizim sizinle Allah'ınız bile aynı, Allah'ımız bile aynı değil diyor adam. Sence nasıl barışabilirler bunlar? İtikatte çatışma çıktığı vakit barışma şansı yoktur. Maalesef ilim talebelerinin en büyük hatalarından birisi nedir biliyor musunuz? İlim talebelerinde görülen hatalardan birisi ilim zehirlenmesidir. Bak hastalık diyeyim daha doğrusu. Yakalandıkları en önemli, en tehlikeli hastalıklardan birisi ilim zehirlenmesidir.
Ee, İbrahim Kaya gibi adamlar da buna yakalanmış, bunu yaşıyorlar. İlim zehirlenmesi. <clears throat> Ne demek istiyorum? İlimde amaç nedir? Amaçlarını unutuyorlar. İlim amacımız değildir bizim. İlim bir araçtır. Neyi? Aracı, amacımız nedir? Hakkı batıldan ayırmak, hakkı tanımaktır. İlim bunun için bir araçtır. Şimdi gayeyi unuttukları için bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Aracı övüyorlar. Şöyle düşünün. Ee, ilmi bir deniz gibi düşünün demiştim ya. <clears throat> Bizim denize gitme gayemiz de balık tutmak olsun, tamam mı? Bizim derdimiz balık tutmak. Denizde böyle kalıp hani denizin güzelliklerine dalıp kalıyorsanız siz gayenizden kopar, kop, kopuyorsunuz demektir. Amacınızı hasıl edemezsiniz demektir. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ee, ilmin gayesi hakkı batıldan ayırmaktır. Hakkı bak bak örnek üzerinden vereyim, daha temiz anlayın. Daha güzel örnekler bulayım diye şey yapıyorum arada. Şu misali düşünün bak. iki yüz bir tane şeyde köyün birisinde, tamam mı? Sarı çizmeli Mehmet Ağa oturuyor. Bir e, dedemiz, tamam mı? Sakallı böyle öğle namazını kılmış, ikindi namazını bekliyor. Bildiği iki yüz ayet iki yüz hadis var, tamam mı? Bir de karşısında hafız, aynı zamanda iki yüz bin tane hadisi şerifi senediyle böyle kitaplar diyor, boy boy diyor, bak görüyor musun diyor. Kitapları böyle dizmiş, bunların hepsini ezberlemiş. iki yüz bin hadisi ravileriyle ezberlemiş hatta, öyle bir adam var. Ama bir soru soruluyor, tamam mı? iki yüz ayet hadis bilen dedemiz hakkı batıldan böyle portakalı kabuğundan ayırır gibi ayırıp koyuyor. Ama iki yüz, iki yüz bin ayet hadis bilen adam karıştırıyor. Portakalı hani piş edip bırakıyor derler ya. Kabuklu mabuklu, yarısı kabuğunda kalıyor, yarısı şeyinde kalıyor. Şimdi bunlardan hangisi daha alimdir? Bak birisi hakkı batıldan ayırdı, öteki hakkı batıldan ayıramadı, karıştırdı, bıraktı. Bunlardan hangisi alimdir diye sorduğum vakit bizim insanlarımız ne diyor biliyor musun? iki yüz bin ayeti senetleriyle ezberlemiş kişi alimdir. Hayır. Alim kişi iki yüz adam iki yüz ayet hadisle meseleyi çözüyor lan. Bunu şöyle düşünün bak. <clears throat> Adamın bir tane bıçağı var, tamam mı? Adam bıçakla tornavida niyetine kullanıyor, başka şey, her işini görüyor, çözüyor. Ötekinin böyle hani bir ton seti var. Hani şey setleri olur ya erkeklerin böyle çantaları, <clears throat> alet çantaları. Her şey var ama hani e, şuradan bir vidayı sökemiyor. Bunun hangisi ustadır? Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Mesele çokluğu değil. Amacımız hakkı batıldan ayırmak. Ama ilim zehirlenmesine düştüğümüz andan itibaren denizin içinde ne varsa kutsamaya gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu sefer yani bidat ehlini de kutsamaya gidiyor. Ne yapacaksın? Bidat, yani o bidat ehli işte onlar da hürmet edelim, tazim edelim. Olmaz. Bunun adı nedir? Bu ilim zehirlenmesidir. Anlatabildiysem, eğer anlayabildiyseniz. Maalesef durumlar böyle. İlim neyle olur? Ayet hadis ezberlemekle değil. İlim anlayışla olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Okumakla ilim olmaz. İlim anlayışla olan bir şeydir. Maalesef bunu bile anlatamıyoruz. Ee, bunları polemik olsun diye size anlatmadım bu arada. Onu tekrar hatırlatayım. yirmi sene sonra bu muhabbetleri dinleyen bir genç olduğunuzu düşünün. Veya bir gencin dinlediğini düşünün. Onlar böyle kişilere mişlere takılmayacaklar. Onlar emsalleri alacaklar ve devam edecek. yirmi, yirmi sene bin dokuz yüz seksende şu hoca şu hocaya şunu dedi. Kim takılır bugün onu dinlese?
Hiç kimse takılmaz. Böyle düşünün gençler. Polemiklere falan takılmayın. İsimlere takılmayın. Ben örnek olarak anlattım durumları. Ama sonuç itibariyle en çok zarar gören şey ehli sünnetin çizgileri, ehli sünnetin sınırları farkındaysanız. Sınırlarında çok oynayanlar, oynama yapmak isteyenler var. İşler karışık. Allah zülcelali sonumuzu hayretsin. Konuyu bitirdim. Var mı soracağınız bir şey?
Yok.
Selametle.
Selametle.